Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elli yedi bin küsür materyal kasası açacağız. Şimdi çok fazla uzatmadan direkt videoya başlıyorum. Hadi bakalım, ilk yirmilerden başlayalım, küçüklerden. Bakalım toplamda ne kadar olacak. Güzel abi. Paso demir. beş bine göre güzel. Bakalım on binlerden ne kadar çıkacak. En merak ettiğim o. Kobalt da bayağı iyi geldi. bin dört yüz oldu kobalt da. Şimdi şu binlikleri açalım abi. Bunlar bu arada hiçbirini satın almadım. Hepsi kasalardan çıkanlar. Geçen videomda olduğu gibi. Kasadan çıkanların devamı bunlar. Hadi abi son bir tane daha. Sonra şu on binliklere geçeceğiz. Haydi bakalım.
Ve sonuncusu. Abi çok iyi. kırk altı bin, sekiz bin dokuz yüz, üç bin dokuz yüz, bin dokuz yüz. Evet arkadaşlar, materyal kasamızın sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Esen kalın efendim.